YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni bir videoyla sizlerleyim. Başarılı oyuncu Berker Güven ve güzel oyuncu Özgü Kaya'dan yepyeni kamera arkasından kareleri getirdik sizler için. Oyuncularımızın birbirinden farklı görüntüleri paylaşım yapıldı. Yapılan bu paylaşımları ben de görür görmez kanalımda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Sizler de videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olup bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizler daha fazla yormayayım. Yeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.